Güzel gözlümü çağırıyorum. Bugün Kırmızı Oda'ya Mehtap gelsin. Ne haber?
İyiyim. Senden ne haber?
İyidir. Ne var ne yok?
İyi, güzellik. Sende ne var ne yok? Asıl sende olması lazım bir şeyler.
Neyler?
Bilmem. İçimde öyle bir his var. Kötü bir his var.
Yok yok, onları at. O kötü hisleri at. Kötü hisler bize göre değil vallahi.
Sen gerçekten içeride kendini gösterdiğin gibi misin? Hani o kıskanmayan, centilmen.
Evet. Kıskanmayan deme bak. Kıskanmayan dersen farklı bir şey.
Hayır, dışarı karşı kendini öyle gösteriyorsun.
Ben kıskanıyorum.
Ben kıskanç kadın sevmem, sözümü bitirmedim.
Ben kıskanıyorum.
Ben kıskanç kadın hiç sevmem. Her seferinde Seda Hanım vurgulaya vurgulaya söylüyor. Kıskanırsan bu adam ne olur falan fıstık.
Hayır ama yanlış algılıyorsunuz onu.
Hayır, hiç de yanlış algılamıyorum. Dışarıda insanlar seni hiç kıskanmayan bir adam olarak görüyor ve şu var. Ben kıskanmam ama işte ne yok, ben kıskanılmayı sevmiyorum ama ben kıskanmayacağım seni, sen beni kıskanabileceksin. Böyle bir durum mu bu?
Hayır değil. Ama bak şu kıskançlık olayını ben sana bir daha anlatayım. Kıskanmamak diye bir şey yok. İnsan sevdiğini kıskanır. Ben sadece aşırısından, hastalık derecesinden bahsediyorum. Hiç kıskanmamak da aynı seviyede. Hiç kıskanmıyorsan da zaten...
Seninki hiç aşırı değil. Hastalık derecesi de değil. Seninki.
Bak ben sana kendimle ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Çok kıskançsın.
Evet, uzak kaldığım zaman özellikle beni itme.
Uzak kaldığımız zaman mı mecburuz, mecburuz.
Beni tamam biliyorum ama işte öyle soğuk duruyorsun ya bazen, mesela kavga ediyoruz ya. Mesela diyelim ki oldu ya geçenlerde. Öyle hani konuşmuyoruz ya, sen orada oturuyorsun, ben orada oturuyorum. Ben seni aldım hatta bahçeye götürdüm. Hatırlıyor musun? Orada kalktın, bağırdın, çağırdın, gittin. Tankut kapıda tuttu seni, konuştunuz. Böyle içimden bir şey akıyor. Bir şey de söylemek.
Ama gelip de böyle tutup çekip sarılamıyorsun değil mi? Ne akıyorsa o akanlar seni bir durduruyor.
Çünkü reaksiyonundan korkuyorum. Daha kötü olmasından korkuyorum.
Ne biliyorsun, daha kötüsüne kadar git o zaman.
İzlemek daha...
Her şeyin en dibine kadar git. Bakalım ne olacak. Senin vazgeçtiğin yerde belki ben yeniden başlayacağım. Niye itiyorsun ki böyle? Bana böyle git deme.
Ya ama bak ben kendimi biliyorum. Ben vazgeçtim mi vazgeçerim.
Ha, vaz mı geçtim ben kapıya gittiğimde?
Geçmedim.
Geçmişsin ki öyle konuştun.
Geçseydim burada olmazdım. Geçseydim ben o gülleri başından aşağı dökmezdim.
Murat,
Ben vazgeçmedim.
sen benim ciddiyetimin farkında değil misin?
Ben sadece şunu söylemeye çalışıyorum kendimle ilgili. Ben o duruma gelmek istemiyorum. Ben seni seviyorum. Ve bu bir gerçek.
Çok kolay söylüyorsun bunu işte. Bu yüzden beni tereddütte bırakıyorsun.
Niye insan sevdiğin... Öbür tarafta da söylemeyince söylemiyorsun diyorlar. Seda Hanım diyor ki sevginizi söyleyin. E tamam, ne hissediyorsan.
Bana Seda Hanım deme artık.
Ne hissediyorsan. Ya o konuyu açıyor onun için. O konuşuyor. Seninle de o konuşuyor. Anladın mı? Kıskanma ne olursun ya.
Olur. Sen Yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.